Merhaba, burası Arsan Depo Egzoz. İş yerimize gelen Crafter marka kamyonetin orijinal yakıt deposunu söktük. Bunun sebebi yapmış olduğumuz ek depoyu takabilmek için. Yapmış olduğumuz ek depo burada. Orijinal deponun haricinde yüz elli litrelik yakıt kapasitesine sahip bu deponun montajını yapıyoruz. Bunu paylaşmak istedim sizlerle. Bu depoyu e, orijinal deponun haricinde takacağız. Bunun yerlerini hazırladık. Hep birlikte onu görelim. Görmeden önce dolum boğazı, havalandırma rekoru deposunun bu tarafından iki tane bir bölü iki rekoru bıraktık. Bu taraftan da çekelim. Bu istenildiği zaman buradan vana konulabilir veya e, dirsek konulup hortum gösterge yapılabilir, isteğe bağlı. Fakat müşterimiz şu anda bu şekilde kalmasını istediği için biz bu şekilde yaptık. Aracın üzerine geçecek olursak e, oradaki montaj durumunu da paylaşmak istiyorum. Ek deponun montajını yapabilmek için aracın orijinal deposunu söktük. Bunun sebebi şasenin saç olması ve yapmış olduğumuz yapmış olduğumuz bağlantı ayağının saç şaseye sağlıklı sıkamayacağımız için şaseyi punch'la deldik. İki tane bağlantı noktasını. Araya etli boru attık. Et kalınlığı kalın olan boru attık ve bunların kafalarını şaseye kaynattık. Şimdi istediğimiz gibi son kuvvette bu ayağı koyup bu şekilde koyup e, yakıt deposunun ayağının montajını buraya yapabiliriz. E, montajdan sonra tekrar görüşmek üzere. Tekrar merhaba. Montajı tamamladık. Birlikte bakalım. Böyle gördüğünüz gibi göze batan hiçbir durum yok. Gayet şık oldu. Arabanın yüksekliğine uygun. Kupayla aynı seviyede. Son şekil budur. Bu ek depodur. Biz bunu aktarmalı da yapıyoruz. Aracın içine düğme koyuyoruz. Araya pompa koyuyoruz. Sadece düğmeyle de ek depodaki yakıtı orijinal depoya aktartabiliyoruz. Ama müşterimizin tercihi bağımsız bir depo istedi. Biz de bağımsız bir şekilde yaptık. Bizim hoşumuza gitti. Sizin de beğeneceğinizi umuyoruz. Teşekkürler. İyi çalışmalar.